Evet, Türkiye'nin en özeli, en güzelinde bugün tipi fırtına, tipsiz Boran, ne ararsan var ama biz yine buradayız. Biz ne arıyoruz bilmiyorum ama biz yine buradayız. Teleferin rüzgarını çekebilirsen. Yani zaten öğleden sonra açıldı Keven. Bu arada Keven'in de 2024 yılının ilk videosu da diyebilirim. Evet, pistlerde buz. Oo, oo, çok kötü buz. Hiç tadı yok, hiç tadı yok. Dolayısıyla tarihler 22.12.2024'ü gösterirken Erciyes Kayak Merkezi'nde Ekrem, Ziya abi, Ziya abi nerede reis? Ziya abi nerede? Evet. Biz bu pistlerdeyiz. Bugün bu tarih itibariyle buralar maalesef öğleden sonra açıldı. Tekir'de çok kalabalıktı. Ciddi 40-45 dakikalık bir saati bulan kuyruklar vardı. Zaten öğlen geldik. Öğlen sonuna doğru da iyice kalabalık artınca Tekir'de bir pistte yürüyelim dedik. 40 dakika beklemeyelim. Yukarısına doğru yürüdük. Sonra burasının açıldığını gördük. Geri döndük. Buraya geldik de burada da teleferikler camlı olmadığı için tekrardan buraya geldik. Burada daha açılalı birkaç gün oldu. Tamamen yapay karla açılıp ve şu anda buz. Buraya kesinlikle karın yağması lazım. Yoksa burası akıl işi değil. Zor ve sıkıntılı. Dolayısıyla yani burası dün değil, evvelsi gün açıldı. Dediğim gibi tarihler 22.12.2024. 21'inde açıldı herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Bu sene biliyorsunuz. Allah, buza bak ya. Buza bak. Buza bak arkadaşlar. Oy oy oy. Mümkün değil abi. Mümkün değil. Kesinlikle bugün bura yani burada kayacağına hiç kaymayı. O kadar söyleyeyim yani. O kadar söyleyeyim. Hiç kaymayı. Hatta ben şurada pistin dışından kaysam daha emniyetli olabilir yani. Çünkü gerçekten çok aşırı buz yani. Aşırı buz. Aşırı buz. Bir an önce. Oy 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 oy. Oy, bir an önce şu pistten bir Kurtulmak lazım. Oh. En azından şu biriken yerlerden falan gideyim de. İnanın çok kötü. İnanın çok kötü. Evet, her zaman çok güzel olmaz, onu söyleyeyim Erciyes. Dolayısıyla hadi deli olanlar. Ama ya karın biriktirdiği yerler de hiç de fena değil bu arada. Ama pistin dışında da çok fazla kar yok. O yüzden şuradan bir dikkatli gidelim. Hadi reis. Evet, Türkiye'nin en özel, en güzelinde bu kez buz var. Evet, şu yukarı daha kötüydü ama burası çok da kötü değilmiş. Dolayısıyla ama yine de hadi lan. Ya. Oo, buz, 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 buz. Buz, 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 buz. Buz. Buzda fazla fren yapılmaz, geçilir. Buzun olmadığı yerde yavaşlanır. Buzda fren yaparsanız düşersiniz. Dolayısıyla zor da olsa şuraya kadar geldim. Evet. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu yılın 2024 yılının bu arada burayı çevirmişler. Buraya girmeseydik iyiydi. Kızak alanıymış çünkü. Ben burayı fark edemedim. Evet. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Murat Anlı Instagram, Murat Anlı YouTube kanalı beğenip abone olmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı ihmal etmeyin, seviliyorsunuz. Hoşçakalın.